Merhaba arkadaşlar, Ukrayna Rehberi'ne tekrardan hoş geldiniz. Bugün üçüncü konumuza geldik. Üçüncü konumuzda Ukrayna'da yemekler lezzetli mi? Bu da çok sorulan sorulardan bir tanesi. Arkadaşlar, Ukrayna'daki yemekler lezzetli mi derken, şimdi sizin damak tadınıza göre değişkenlik gösterir. Şimdi örneğin bir Ege'de yaşayan ve Ege yemek kültürünü yaşayan bir insan için evet lezzetli diyebiliriz. Yani ben bir Ege mutfağından gelen bir insan olarak bizim mutfağımıza birçok yemekleri çok yakın. Ancak burada şunu daha çok soruyorlar. İşte yemeklerindeki etler, işte koyun eti mi, domuz eti mi, inek eti mi? Yani şöyle söyleyeyim size, %90 arkadaşlar domuz eti. Ancak tabii ki inek etinden, dana etinden, efendim mesela koyun etinden de ürünleri var. Yok değil. Ancak tabii ki bu gıdalar biraz daha pahalıca olduğu için, yani çünkü domuz eti burada biraz daha ucuz. Yani biraz daha derken oldukça ucuz. Dolayısıyla %90'da, şu ayaklarımı uzatayım şöyle, rahat oturayım. %90'da arkadaşlar, yani eğer yemeklerde et varsa bilin ki %90 domuz etidir. Buna dikkat edin. Yani eğer ki Ukrayna'ya gelirseniz, yerseniz de mutlaka bunu sorun. Ama çoğu zaman da bilmezler. Yani ne eti olduğunu bilmezler. İşte domuz eti derler, keser atarlar. Benim başıma bir sefer geldi. Bir çorba istedim. Menüde yazıyor. Lamb, yani kuzu. Dedim kuzu mu bu, yani barançık mı? Baran yani var içinde dedim. Yok dedi, sveniyatı var dedi, işte domuz dedi. Dedim bak burada dedim böyle yazıyor. Aa, belki de vardır dedi. Yani servis garsonlar zaten çoğu bilmez ama bunlara dikkat edin. Yani eğer ki yemek yiyecekseniz, eğer ki yani domuz etini yiyorsanız, tabii ki bilemem. Onda bir sıkıntı yok o zaman. Ancak şimdi şöyle söyleyeyim ben size. Mesela ben burada şu söyleyemedim. Sushi, dilim de dönmüyor. Sushi yemiyorum arkadaşlar. Çiğ gıdalar yemiyorum. Ben sevmiyorum. Ben mutlaka pişecek ya da haşlanacak gıdaları seviyorum. O yüzden yani bana sushi ile ilgili hiç soru sormayın. Tavsiye eder misiniz? Yani yiyen yiyor. Çiğ. Dolayısıyla tabii bunun içindeki, etin içindeki bakteridir, virüstür, şudur, budur. Yani görüyoruz yani Çinlilerin çiğ olarak yedikleri hayvanları, gıdaları biliyoruz. İşte virüsün de nasıl yayıldığını da biliyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar buranın en meşhur yemeği bir, borş çorbası.
İkincisi vareniki dediğimiz tatlıları, yani böyle nasıl diyeyim ben size, poğaçanın içinde reçel. Genellikle vişne reçeli oluyor. Bunu mantı gibi sıcak suda haşlıyorlar. İçinde reçel var. Yani vişne reçeli var. Evet, bunu yiyorum. Gayet de güzel. Yani tatlı niyetine. Ama şimdi şöyle söyleyeyim size. Ukrayna mutfağında dikkat etmeniz gereken olaylardan bir tanesi şu. Yani buraya gelirseniz, Ukrayna yemeği yerseniz, burada biz Türk milleti ekmek yediğimiz için sipariş verirken mutlaka, mutlaka ekmeği de ekstradan almak zorundasınız. Tabii ki bu biz Türkler için çok alışık bir durum değil. Yani bugün bir lokantaya gidiyorsunuz ya da bir restorana gidiyorsunuz. Bir çorba söylediğiniz zaman yani çorba ekmekle <laughs> yenir benim bildiğim. Biz Türkler de o şekilde şey yaparız. Ancak burada ekmeksiz yerler arkadaşlar. Genellikle çorbaların genellikle %80 içerisinde haşlanmış, ne diyorlar ona, haşlanmış mı diyorlar? Katı yumurta, yani rafadan yumurta mı? Yumurta olur. Genellikle bıldırcın yumurtasıdır. İşte havuçtur, meyve ağırlıklı, meyve ve sebze ağırlıklı çorbaları vardır. Mesela şeftali çorbaları vardır. Gayet de güzeldir. Zaten şeftaliden anlamıyor. Sadece tadını da sıvısından o şeftali tadını alıyorsunuz. Diğer konu ise et, salam, sosis olan şeyleri ben burada yemiyorum. Daha doğrusu ben bildiğim yerlerden alıyorum. İşte nedir? İşte Allah kabul ederse işte cumadan cumaya, cumaya gidiyoruz. Çünkü cumaları bir tek açık. Burada mescit diye geçiyor. Küçük camilerimiz. Orada Müslüman kardeşlerimiz kendi imkanlarıyla ya da işte kendi fabrikaları ya da kendi üretimleri olan işte danadır, koyundur, keçidir ürünlerini getirip o burada cuma namazından sonra satışa sunuyorlar. Ancak o şekilde alıyorum. Eğer alacaksam, yiyeceksem de o şekilde alıyorum. Onun haricinde bizim burada Harkov'ta bir Central Rynok dediğimiz bir büyük alışveriş marketi var. Orada İstanbul Pazar diye bir yer var. Orada tamamen yani sucuğundan tut köftesine, kasap köftesine, İzmir köftesine varıncaya kadar aklınıza gelecek her türlü ürünleri satıyorlar. İşletenler yalnız Türk değil, Azeriler. Evet. Mesela başka.
Mesela siparişlerde garsonların işte onu anlatayım isterseniz size. Evet, burada arkadaşlar şöyle bir olay var. Mesela masaya oturdunuz, sipariş verdiniz. Yani geldi, menüyü verdi, baktınız. Evet, siparişim bu dediniz. Siparişi verdiniz ve şimdi biz genellikle Türklerde yani işte atıyorum önce meze gelir ya da işte efendime söyleyeyim önce işte salatası gelir, şusu gelir. Yani ana yemek olana kadar gibilerinden. Mesela atıyorum bir lokantaya gittik, sipariş verdik. Dedik ki işte önce ne alırsınız? İşte önce bir kelle paça alalım dedik. Arkasından işte etli ekmek ya da etli pide ya da işte normal kıymalı yumurtalı bir pide sipariş verdik. Şimdi Türkiye'de ne olur? Önce çorba gelir, ondan sonra arkasından garson takip eder bir göz ucuyla. Takip eder. Çorba bitmeye yakın tak pide sıcak sıcak önünüze gelir, servis edilir. Burada öyle bir şey yok. Burada arkadaşlar çorba ile pide aynı anda gelir. Hatta bu benim de ilk zamanlarda yaşadığım sıkıntılardan bir tanesiydi. Diyordum ki yani önce çorbayı getirin, ondan sonra pideyi getirin. Yok olmaz, etmez gibi falan. Yani biraz karışık yani burada. Dolayısıyla böyle bir şeyle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Başka? Ama tabii ki burada yani iyi servis veren bir Türk mekanı diye soracak olursanız ben açıkçası Türkiye'deki gibi iyi servis veren Türk mekanı ya da Türk mekanı adı altında öyle bir mekan burada denk gelmedim arkadaşlar. Yani zayıf, yani açık konuşmak gerekirse. Bu benim tabii ki kendi kişisel kanaatim. Bir de en büyük sıkıntılardan bir tanesi içme suyudur arkadaşlar. Marketlerden alınan suların en iyisine bile alışmak zaman alır. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Buradaki sular genellikle tuzludur. Tuz oranı vardır. Yani bizim Türkiye'deki gibi işte atıyorum şimdi marka vermiş olmayayım ama yani aslında reklam için değil. Mesela Erikli olsun ya da işte Billur su olsun ya da falanca su, Pınar su olsun. Hepsinin pH değerleri 3 aşağı 5 yukarı birbirine ayrıdır. Kimisi kaynak sudur, doğal kaynak sudur. Kimisi de işte arıtılmış işte ya da işte ozona edilmiş sudur. Ama neticeleri su olarak gelir. Burada öyle saf su ancak bizim evin bahçesindeki kuyudan çıkıyor arkadaşlar. Onun haricinde market olsun, bakkal olsun, lokanta olsun, restoran olsun. Burada öyle bir su pek gelmez. Genellikle tuz oranı azaltılmış olan da su gelir. Yani sular o şekilde olur. Yani alışmak biraz zor.
Yani burada su denince arkadaşlar gazlı su akla gelir. Buradaki insanlar su dediğin zaman gazlı su, yani bizim burada Türkiye'deki işte maden suyu. Ancak maden suyu da olsa hafif bir tuz tadı var. Yani burada tamamen maden suyu olarak bir firmanınkini buldum. Neredeyse tuz oranı o kadar çok azaltılmış ki ben artık hissetmiyorum onu. Yani normal maden suyu, yani işte Kızılay maden suyu gibi olarak da bunu tüketebiliyorum. Yani bunlar da çok çok önemli. Bunlara dikkat edebilirsiniz. Evet. Gelelim çaya. Eğer çay merakınız varsa arkadaşlar, demliğinizi ve çay bardağınızı yanınızda bulundurun. Çay merakınız varsa. İyi çay bulabilirsiniz burada. Burada gerçekten çok kaliteli çaylar var. İşte sallama çaylar var, demlik çaylar var. Ancak burada arkadaşlar çay kültürü biraz farklı. Burada Ukrayna'da yani bizdeki çay mesela içeceklerden en birinci sırada nedir? İşte çaydır. Ondan sonra nedir? Türk kahvesi gelir. Ondan sonra işte Nescafe gelir. Yani üçü bir arada tarzında öyle granül kahveler gelir. Burada arkadaşlar birinci sırada kahve. Ama nasıl kahve? Türk kahvesi tarzında öyle kahve ya da işte espresso tarzı kahve değil. Tamamen üçü bir yerde olan kahveler arkadaşlar. Burada kıyamet gibi tüketiliyor. Yani diyebilirim ki ben size, yani vodkadan bile daha çok tüketiliyor. Burada yani Nescafe tarzındaki kahveler burada çok tüketiliyor arkadaşlar. Evet, marketlerde not düşmüşüm. Seylan, Hindistan, Çin, Kenya, Azerbaycan çaylarını bulabilirsiniz. Azerbaycan çayları da çok güzel arkadaşlar. Gerçekten bizim Türkiye'deki hani kaçak çay dediğimiz çaylar var ya, onlara benzer. Ama tabii ki burada <clears throat> bergamot, işte kokulu çaylar da var, yok değil. Ancak benim klasik Türk çayı tarzında siyah çay, yani çörni çay, siyah çay. Bu arada Türkçe çay, Ukraynaca da çay demek, Rusça da çay demek. Yani onda bir sıkıntı olmaz. Evet arkadaşlar. Mekana gittiniz, bir lokantada oturdunuz, çay söylediniz. Size genellikle bardakla değil, demlikle getirirler. Yani altta sıcak su, üstte demlik değil, tek demliğini getirirler. Hazır demlenmiş bir şekilde o şekilde getirir. İşte atıyorum demlik kaç bardaklıktır? 4 bardaklıktır. O şekilde şey yapabilirsiniz. Ya da eğer o şekilde istemiyorsanız belirtiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben sıcak su istiyorum. Ve çay olarak da sallama çayını yanında getiriyor size. Kaç tane istiyorsunuz? 3 tane, 4 tane. Onu da yanında getiriyor. Ona göre de yani aslında çok nadiren de bulunur ama kafelerde bu şekilde arkadaşlar.
Evet, Ukrayna'nın yemek kültürü dediğimiz gibi bizim kültürümüze aslında çok çok yakın. Ufak tefek benzerlikler tabii ki var. Mesela biz burada Ukrayna'da yoğurt yok. Yani burada yoğurda, ekşimiş yoğurda smetana derler. Bildiğimiz yani hani böyle yoğurt bozulmaya yüz tutar ya, böyle ekşimtırak bir şey olur. Bu şekilde bir şey yiyorlar, kullanıyorlar. Yoğurt kültürü yok. Şimdi yeni yeni yavaş yavaş tabii ki işte Türklerin taleplerin doğrultusunda işte Azeriler var, işte Özbekler var. Yani Müslüman kesim biraz daha çok yoğurda yöneldiği için mesela metroda yoğurt bulabiliyoruz. Ama yani mesela metroda bile 1,5 kilo yoğurdun fiyatı arkadaşlar 65 grivna. Yani 65 grivnayı 3.75'e böldüğünüz zaman çıkan rakam 1,5 kilo yoğurdun fiyatı arkadaşlar. Evet, başka, başka, başka. Evet, yani bunlara dikkat edebilirsiniz. İşte et ürünü dediğiniz zaman ya bir Türk restoranına, Türk lokantasına gideceksiniz. Ancak orada et türü bir şeyler yiyeceksiniz, tüketeceksiniz. Ya da normal bir Ukrayna restoranına gittiğinizde bunlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bunlara dikkat edin derim. Evet, şu anda aklıma gelenler ve not aldıklarım, yani söylemem gereken olanları ben buraya not aldım çıktı olarak ve arada bir böyle kopya çekerek de sizlere burada bilgi vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Yani tamamen doğaçlama, kendi düşüncelerim. Yani bir yerden işte Ukrayna'daki yemekler bir çıktı alıp da onu sizin karşınızda okuyabilirdim. Onu yapmadım. Dediğim gibi bunlar benim nazarımda önemli olan şeyler. Bunlara dikkat ederseniz dediğim gibi kültür olarak yemek kültürü bizim kültürümüze yakın. Ama bir doğu kültürü, Türkiye'nin bir doğu kültüründen acı, burada çok acı fazla sevilmez. Yani yemeklerde çok fazla böyle acı bulamazsınız. Yani acıyı da çok fazla seviyorlar, tatlıyı da çok fazla seviyorlar. Genellikle yavan. Yani anladınız siz onu. O şekilde seviyorlar. Evet. Bu konumuz da burada bitti. Dördüncü konumuzda arkadaşlar, dil bilmeden Ukrayna'yı gezebilir miyim? Dil bilmeden Ukrayna'da yaşayabilir miyim? Konumuz bu olacak. Bu biraz daha uzunca bir video olabilir. Çünkü burada kendi tecrübelerimi de ön planda tutarak sizlere bilgi vereceğim arkadaşlar. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet kalın.